Araba nasıl icat edildi? 1789 yılında Amerikalı Oliver Evans kendinden hareket eden ilk araba için Amerika'da patent aldı. Bu araç dört tekerlekliydi. Arka tarafındaki pedalı tekerlekler hem kara hem de suda hareket edebilmesini sağlıyordu. 1860 senesinde Alman August Octave hava gazı ile çalışan ilk otomobil icat etti.
İlk araba üretimi. Arabaların icat edilmesi altında onlarca farklı sebep yaratmaktadır. Bu sebeplerin başlıca kaynakları insanların ulaşımı kolaylaştırarak bir yerden başka bir yere daha kolay ulaşabilmelerini sağlamıştır. Ancak ilk olarak Fransız bir soylu Louis hava aracını icat etti. Araba ne zaman bulundu? Çok büyük bir kazanç ile üretilen çalışan buharlı motor şeklinde üç tekerli bir tasarım yaratan Louis Faraday kendi kendine hareket eden.